Eğer Ekrem Bey en iyi yaptığı işi yapmaktan utanmazsa ki bütün aslında Türkiye Ekrem Bey'e en iyi yaptığı işten utanması gerektiğini söyledi şu ana kadar. İkinci Erdoğan benzetmeleri falan biraz bundan kaynaklanıyordu. Halbuki bu utanılacak bir şey değil. İkinci Erdoğan olmak demek Türkiye'de muhalefetin seçimleri kazanması anlamına geliyor. Siz ee, yaptığı eğer, iş derken tam olarak e, tek kelimeyle neyi tarif ediyorsunuz hocam? Siyaset yapmak ah, mı? De. Ekrem evet, Bey evet. siyaset yapmaktan bahsediyorsun. Evet, değil mi? evet ondan bahsediyorum. Evet. Bundan bahsediyorum. Yani Ekrem Bey bundan utanmamalı. Risk almaktan, meydan okumaktan, halkla konuşmaktan utanmamalı. Bu onunla özdeşleşmiş bir karakter. Onun doğası. Bu doğasına ihanet etmemeli ve e, parti içerisindekilerin tepkisini çekmemek ya da belli başlı kesimlerin alkışını almak için siyaset yapmayı derhal bence bırakmalı bana sorarsanız. O yüzden toplumun temel sorunlarından bahseden, toplumu temsil eden bir lidere yeniden dönüşmeli.